Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir ufak parmağa darbeden dolayı bir dolaşım sorunu oluşmuş. Ona istinaden sülük uygulaması yapıyor olacağız.
Come. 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 Baba, come.
Biraz tutturmak sıkıntı. Kesmek bilerek istemiyorum ki tam enzimler kendisi gitsin içeri. Eymen sessiz olur musun? Şöyle yaklaştırayım biraz.
Diğer diğerini uzatır mısın ona? Bak diğerinde bu böyle bir yok. Bundaki morluk ve kızarıklık böyle bu dolaşım bozulduğundan ötürü morarmalar söz konusuydu. O morarmalara istinaden şöyle üç tane ufaklarından sülük koyuyor olduk. En sonra çalışmaya başlıyor olacaklar. Şu an bir analiz yapıyorlar. Ne lazım? Bununla alakalı. Birazdan daha sonra tekrardan video çekiyor olacağız. Şöyle dokunalım bir. Onları bir harekete geçirelim. Şimdilik bu kadar.
Murat video çek.